Girişimcilik çığır açan bir şey yapmaya çalışmaktır. Türkiye gibi coğrafyalarda yapılması kolay olan bir iş değil. Fenxify'ı 2 yıl önce ilk kurduğumuzda bir hayalle kurduk. KOBİ'lerin tedarik zinciri süreçlerine müdahale etmeye çalışan bir girişim. Kestik. KOBİ'lerin ticari hayatlarını ileriye taşıyabilmek için tedarik zinciri süreçlerine çok dikkat edebiliyor olmaları lazım. Fenxify sizin bu yapınızı anlayıp ticaretinizi daha uzun süreli yapabilmenizi sağlayan bir yazılım. Yani yeniden matematik formülü bulmak aslında bizim derdimiz. 100 yılda bir şirketin gelebileceği bir noktaya 5 yılda gelmeye çalışıyorsunuz. DenizAkvaryum, NeoHub sayesinde biz bunların birçoğunun orta noktasındayız. Bir girişimci için kesinlikle yolunun geçmesi gereken yerlerden bir tanesi.
Herkese merhaba. DenizAkvaryum Girişim Sohbetlerimize hoş geldiniz. Bugün Fenxify kurucu ortağı Orkun Kayra Akyüz ile birlikteyiz. Orkun hoş geldin. İlk sorum çok klasik olacak ama sana göre girişimcilik nedir?
Yaklaşık 4 yıldır girişimciyim. Endüstri mühendisiyim ama tedarik zinciri alanında yoğunlukla çalıştım. Şimdi de o alanda bir girişimimiz var ve onu büyütmeye çalışıyoruz.
Fenxify nedir? Ne yapar?
Fenxify temelde KOBİ'lerin tedarik zinciri süreçlerine müdahale etmeye çalışan bir girişim. Müdahaleden kastım da şu, bugünün dünyasında tedarik zinciri kavramı aslında sadece çok büyük işletmeler için kurgulanmış bir yapı değil. Biz bunu pandemiyle çok net gördük. Tedarik zincirleri çok kırılgan ve bugün küçük işletmeler dediğimiz KOBİ'lerin de operasyonlarını, ticari hayatlarını ileriye taşıyabilmek için aslında tedarik zinciri süreçlerine çok dikkat edebiliyor olmaları lazım. Tedarik zinciri kavramı Türkiye'de sadece tedarik etmek gibi algılansa da aslında ham maddeden müşterinize varana kadarki bütün süreçten bahsediyoruz. Fenxify bugün sizin bu yapınızı anlayıp size öneriler sunan, daha doğru bir tedarik zinciri modeliyle ticaretinizi daha uzun süreli yapabilmenizi sağlayan bir yazılım. Bunu yapmak için teknik herhangi bir bilgiye ihtiyacınız yok. Biz sizin yerinize o teknik bilgiyi yıllarca aldık ve şimdi sizlere sunuyoruz aslında.
Peki Fenxify'ı kurmaya karar verdiğinizde karşılaştığınız ilk büyük engel neydi ve nasıl üstesinden geldiniz?
Temelde aslında şu, yani 10 yıllık bir kurumsal geçmişin üstüne benim ortağım da öyle. Bunun ardından bir girişimci olmak, girişimciliğe adım atmak zaten aslında en başından beri içimizde olan şeylerden bir tanesi. Ben liseden beri kendi işimi kuracağım demişimdir ama kurumsal hayatın getirdiği bir konfor alanı var bir noktadan sonra. Girişimcilik bugün Türkiye gibi coğrafyalarda yapılması kolay olan bir iş değil. Bir defa bu kararı vermek çok büyük bir korkuydu. Ama orada en büyük destekçim işte ailem, arkadaşlarım, çevrem ve bu alanda zaten uzmanlaşmış kişilerden bir süre aldığım böyle mentorluklar adım atmamı kolaylaştırdı. Ama en büyük engel o karar verme süreci diyebilirim o süreçte.
Fenxify'ın sunduğu teknolojiyi pazara sunarken en çok hangi zorluklarla karşılaştınız?
Tedarik zinciri kavramını Türkiye'deki özellikle KOBİ'lerin birçoğu bilmiyor. Yani tedarik zinciri nedir diye sorsak birçoğu malzeme tedarik etmek der sadece. Ama bu tedarik zincirinin bir segmenti. Bunun yanında birçok operasyonu var, birçok yapısı var. Örneğin lojistik bile tedarik zincirinin dallarından biridir ama genelde bizde karıştırılır. O yüzden bizim yarattığımız şeyi insanlara sunmak ve onlara anlatmak başta biraz soru işaretiydi. Çünkü maalesef Türkiye'de Direkt bir rakibimiz de yok. Bir de biz ilk raporları anlık çıkartmaya başladık. Müşterilerimiz inanmadılar bu kadar hızlı rapor çıkarttığımıza. Sonra 24 saat kısıtı ekledik.
Peki Orkun, kullanıcılarınızdan aldığınız en ilginç geri bildirim neydi?
Şöyle kötü anlamda aldığımız bir geri bildirim, biz genelde ürünün, platformun renklerine bile kullanıcılara yaptığımız anketlerle karar verdik başlangıçta. O dönemde ama tabii ki de herkesi dinleyemeyiz. Yani %50'yi aşana hadi uygulayalım oldu. Bir tane kullanıcımız bize mail atarak kendisinin renk körü olduğunu, renkleri ayırt edemediğini, onun için özel bir şey yapıp yapamayacağımızı sormuştu. Sonrasında ona bir gözlük tavsiyesinde bulunduk. Bunları engelleyen bir şey varmış. En ilginç aldığımız galiba hani üründe şunu da yapsanız dedikleri oydu.
Biraz da zorluklardan ve girişimin büyüme döneminden bahsedelim istersen.
En sevdiğim konular.
Fenxify'ın en hızlı büyüme dönemini anlatabilir misin? O dönemde neleri değiştirdiniz, neleri daha farklı yaptınız?
En hızlı büyüdüğümüz dönem şu anki dönemimiz. Çünkü bu gerçekten bir süreç. Yani önce fikirle başlıyorsunuz, o fikri belli bir ürüne dönüştürüyorsunuz, sonra pazara çıkıyorsunuz. Pazarda belli sistemlerle validasyonunu sağlamaya, kullanıcı almaya başlıyorsunuz. Aldığınız kullanıcılardan aldığınız feedbacklerle ürünü biraz daha geliştiriyorsunuz. Sonra belli bir topluluğa ulaşabildiğinizi gördüğünüz anda artık o topluluğu büyütmeye, müşteri sayınızı büyütmeye çalışıyorsunuz. Biz tam oradayız. Şu anda yani son 3-4 aydır özellikle böyle hype büyüme dediğimiz yüksek büyümeye yaratmaya çalışıyoruz. Onu uygulamaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de bence birincisi gerçekten ekip ne kadar iyi ve birbirini çok iyi anlayan, işte gece gündüz çalışmaya okey ama bazen de çok iyi dinlenmeyi bilen bir ekibiniz olursa o zaman iş çok hızlı büyüyebiliyor. Çünkü günün sonunda gerçekten müthiş bir yazılıma da sahip olsanız yaptığınız iş burada tabii ki de çok önemli. İkincisi, biz bu süreçlerin birçoğunu sonradan öğrenen bir ekibiz, tamamımız. Burada da katıldığımız programlar bizim için çok değerli oluyor. Hızlandırma programları, işte bugün mesela burada bulunmamız da aslında bunlardan bir tanesi. NeoHub'ın içerisinde bulunduğumuz programlarla beraber bizim bakış açımız değişebiliyor. Görmediğimiz bir noktayı görebiliyoruz. Bakmadığımız bir noktaya bakabiliyoruz. Eksik kalan bir noktamızı oradan tamamlayabiliyoruz. Bu tarz şeylerde bulunmak bizi daha hızlı hareket ettiriyor, ivmeyi arttırıyor yani.
Kuruluştan itibaren Fenxify'ı düşündüğünde aldığınız bir aksiyon sonucunda ya aslında bu aksiyonu almasaydık, bu hamleyi yapmasaydık daha iyi olabilirdi, daha hızlı gidebilirdik dediğin bir dönem oldu mu?
Biz kurulduğumuz günden beri aslında odağı müşteri olan bir girişimiz. Önce müşteriyi içeriye almayı, müşteri sayısını arttırmaya odaklıyoruz. Çünkü hem en iyi yatırımcı müşteridir, size para öder, feedback verir ama hissenizi almaz. Bu bakış açısı bizim için çok değerli. Ama bir yandan bir girişimiz çok hızlı büyüyebilmeyi, çok fazla pazara açılabilmeyi istiyoruz. Bu süreçlerde maalesef en başından beri biz çok fazla içeride bir kurumsal kültür yaratmaya çalıştık ve dedik ki departmanlar ayrı olsun. Sonra şunu fark ettik. Bu sefer içerisi bir kurumsal yapıya dönüşüyor. Ama burası bir girişim.
Yeri geldiğinde birinin sabah marketing planını yaparken akşam müşteri araması, gece yazılımdaki bir şeye destek vermesi, belki dışarıdan eğitimli bir şey öğrenmesi gerekiyor. Bu benim için de geçerli, ekip arkadaşlarım için de, ortaklarımız için de. Bu tarz şeylerde biraz geri kaldığımızı düşünüyorum ama bunların açığını da kapatabiliyoruz. Çünkü girişimin olayı da bu aslında. Yani hatayı görüyorsunuz, yaptığınız hatadan ders çıkartabiliyorsanız ilerleyebiliyorsunuz. Bence en önemli kısım da burası. Biz de onları görüyoruz. Yani şu spesifik olarak şu dönemde ya da bunun öncesinde bu diyebilirim ama eminim her gün hata yapıyoruzdur. Her gün de o hatayı düzeltmeye çalışıyoruzdur.
Teknoloji odaklı girişimciler için sizce hızlandırıcıların önemi ne? Ve bunun devamında ikinci sorum da Deniz Akvaryum'da çalışmak nasıl bir duygu?
Bir girişimciyseniz çok fazla ihtiyacınız var. 50 yılda, 100 yılda bir şirketin gelebileceği bir noktaya 5 yılda gelmeye çalışıyorsunuz. Değerleme açısından, yapı açısından, dokunduğunuz insan müşteri açısından. Bunu yaparken çok fazla ihtiyacınız var. Bu ihtiyaç sadece finansal bir ihtiyaç değil ya da sadece bir mentorluk değil. Aslında bunların birçoğunun bir arada olduğu yapılar. Bugün DenizAkvaryum, NeoHub sayesinde biz bunların birçoğunun orta noktasındayız. Yani işte yatırımcılarla bir araya gelebiliyoruz, etkinlikler ya da burada olduğumuz için o yatırımcılar tabiri caizse siz bir önelemeden geçmişsiniz, o zaman hadi gelin biz de sizinle görüşmeye değer buluyoruz diyorlar. Onun için bir defa step atlamanızı sağlıyor bu tarz bir yerde bulunmak. İkincisi, burada o kadar fazla iştirak, departman ve bilgili insan var ki sizin eksik kaldığınız bir alanı tamamen gönüllülükle size sağlıyorlar. Bu eksik kaldığınız alan finansal bir çözüm olabilir, başka bir şey olabilir, bir fikir almak olabilir. Hepsinin yanında ofis ihtiyacınız vardır girişimci olarak. NeoHub bugün size İstanbul'un en merkezi noktalarından birinde 7/24 ofis imkanı sağlıyor. Ve bu ofis imkanı içerisinde farklı girişimlerle de bir arada olarak aslında onların yaşadığı sorunu, iyiliği, kötülüğü her şeyi görebiliyorsunuz. Yanınızda bambaşka bir girişimle anlık görüşüp belki teknolojiniz konusunda bir devrim yaratacak bir fikir alıyorsunuz. Ya da işte müşteri edinmek konusunda bir trik öğreniyorsunuz. Bunların tamamını sağlayabildiği bir ekosistemin bir yerde buluşturabiliyor olması bizim gibi girişimler için çok değerli. Bunu Türkiye'de maalesef bu bahsettiğim kadar profesyonel yapan çok az hızlandırma var. NeoHub bir girişimci için kesinlikle yolunun geçmesi gereken yerlerden bir tanesi.
Fenxify'ın geleceği ne? Nereye doğru gidiyor?
Ya biz Fenxify'ı 2 yıl önce ilk kurduğumuzda bir hayalle kurduk. Dedik ki işletmelerin tedarik zinciri yapılarını kendi kendine anlayıp işletmenin herhangi bir soru sormasına gerek kalmadan onu uyaran bir şey yapabilir miyiz? Yani buna ister asistan deyin, ister bir onun ofisinde yerleşik, onunla çalışan bir personel deyin. Ama bunu bir yazılıma yaptırabilir miyiz? O yüzden 2 yıl önce yapay zeka ile alakalı çalışmalara başlamıştık. Hayalimiz de şuydu. Dünyanın neresinde olursanız olun, yaptığınız işi anlayan ve yaptığınız işin daha iyi olmasını sağlamak adına size sürekli öneriler veren, pazarı takip eden, trendleri takip eden, yeri geldiğinde sizi durduran, yeri geldiğinde gaza basmanız için ittiren bir sistem.
Ve bunu bir yapay zekanın size sürekli söylediği bir format versiyon. Finans müdürünüze ayrı bir öneri sunduğu ama genel müdürünüze ayrı bir öneri sunduğu ya da üretim planlamanıza başka bir şey söyleyip depo operasyoncunuza başka bir şey söylediği bir yapıyı yaratabilir miyiz fikriyle ortaya çıktık. Bu çok kolay bir şey değil çünkü tedarik zinciri kavramı çok istatistiksel ve maalesef algoritmaya çok dayalı bir yapı. Yani yeniden matematik formülü bulmak aslında bizim derdimiz. Hiç daha önce karşılaşılmamış yeni bir matematik formülü bulabilir miyiz, yaratabilir miyizdi? Galiba yaratıyoruz. Bununla alakalı güzel çalışmalar var son dönemde. Amacımız bunu bugünün planıyla minimumda 300 bin KOBİ'ye ulaştırmak önümüzdeki 2-3 yıl içerisinde. Çok daha büyük hedeflerimiz, çok daha büyük düşüncelerimiz var ama 250 tane ülke var. Bir yıl içerisinde Türkiye'nin ihracatının %5'ini Fenxify kullanan işletmeler yapsın. Dünyanın total ticaret hacminin de %5'ini Fenxify kullanan işletmenin yapabildiği gibi bir hayalimiz var. Umuyoruz buna ulaşabiliriz.
Son sorum da Orkun olarak senin Fenxify'ın gelecekte şunu yapmasını planlıyoruz ve bu bizi çok heyecanlandırıyor dediğin spesifik bir şey var mı?
Biz başarı hikayeleriyle büyüyen bir toplumuz. Kurtuluş Savaşı'ndan beri bu ülke birçok şeyi başarabildi ve başarı hikayeleriyle aslında büyüyen bir nesiliz biz. Ama ben buraya nasıl fayda sağlayabilirim? Bu topraklarda doğdum, burada okudum, burada büyüdüm. Evet, yurt dışına gittim, geldim, çalıştım. Orada kültürleri de gördüm, hala görmeye çalışıyorum ama günün sonunda buraya fayda sağlayabilecek birisi olmaya çalışıyorum. Yani Orkun olarak tek bir gayem var. Tabii ki de para kazanmak hepimizin isteği, iyi bir yaşam, iyi bir hayat, güzel arabalar, güzel evlerde oturmak ama bunun yanında bugün bir üniversite öğrencisini, lise öğrencisini ile tanışıp ona rol model olabilirsem, bugün bana daha önce rol model olanların yolundan giden benim yolumdan onlar gelirlerse ve günün sonunda bu sayede kalkınmayı bizler sağlayabilirsek bu benim için müthiş bir başarı olur. Orkun olarak yapmak istediğim bu. Bunu da işte Fenxify ile veya farklı girişimlerle yapmayı umut ediyorum.